İstanbul Karaköy Galata Kulesi.
Semaya kanat açabilmektir. Her adımda karanlığa ışık olabilmektir.
Her güne başladığımda o sokak başından tanırsın. Eller tanırsın. Birlikte güçlü düştüğü vatan toprağından tanırsınız bizi.
365 gün hayatın merkezindeyiz.
Sevdiklerine
Biraz daha geri. Şurayı biraz daha geri alalım.
Ve Ayasofya'nın ebedi kubbesine uzanan bu tarih
bize emanet. Biz İstanbul'un emniyeti.
Her cadde ve sokakta görev başında. Al bayrağın dalgalandığı her yerde
Abi olay yok. 180. Yıl dönümünü kutluyor polis teşkilatı.
Efsane olmak, sıradan hayatlardan kahramanlar yaratabilmektir. Efsane olmak, sıradan hayatlardan kahramanlar yaratabilmektir. Masmavi denizden uçsuz bucaksız semaya kanat açabilmektir. Semaya kanat açabilmektir. Her adımda karanlığa ışık olabilmektir. Yılı kutlu olsun.
Sayın Müdürüm, son kez geniş alacağız efendim. Biraz daha geri çıkalım mı arkadaşlar?
Efsane olmak, zamana meydan okumaktır. Bir gülüşüyle güvenli hissettirmektir. Ve gerektiğinde vatan için toprağa düşebilmektir efsane.
Antalya bebek geldi mi?
Teşekkür et.
Teşkilatımızın 180. kuruluş yıldönümü münasebetiyle burada arkadaşlarımızla beraberiz. Tabii desteklerinizden dolayı da teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Şöyle bir açalım.